Abi bilmiyorum.
Abi TP yap ama shift'e basılıp gel.
Yok abi, ben biraz daha burada bir şeyler var. Bunları alayım.
Oy oy gittiler.
Sea. Zombi abi.
Kime ya? Hayır! <laughs>
Abi bir kere de düşme ya.
Abi klavyeye alışamadım.
Alışacaksın. Abi harici klavye şimdi takamıyor musun?
Ya uf, uğraşamam.
Doğru, onun bir de yerini de ayarlamak lazım.
Aynen, laptopu ileri gideceğim falan.
Yani ekran bir de tam göremiyorsun, kötü oluyor.
Aynen. Ya abi eski monitörüm çok güzeldi ya. Ya abi çok özledim onu.
Keşke takat.
<laughs> Daha yanımda duruyor.
<laughs> Dur daha ilk yine.
Ah. Dur vurma sakın. Sakın vurma. İç içeyiz. Aa! Kaçtım. Zombiyi tekledim lan. Abi dur, çok op bir şey geldi aklıma. Çok op bir şey abi. İt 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 it. İt abi, it abi.
Ha kesin zombi lava itiyorsun.
Yaşasın. Abi aşağı ettim onu, ölmedi.
Zombi lavda ölmüyorlar, haberin olsun.
Abi yok, aşağı attım uçurumdan. Hem de hiç dokunmadan böyle üzerine üzerine gidince geri geri çekiliyorlar ya. Fail olmasın please.
Ha?
Fail olmasın diyorum.
İnşallah.
Falan.
Daha <clears throat> en kısa zamanda inşallah taşınacağız da zaten.
Abi o hani iptal olmamış mıydı? O ne lan? Abi.
Yok kesin. Abi taşınmamız zaten kesin abi o. Kesin de.
Muhammed şu sarı şeyler neydi abi? Sarı böyle yuvarlak dönen şeyler.
Ha?
Sarı yuvarlak dönen uçan bir şey. Abi çabuk gel buraya.
Shift'e basayım mı?
Evet. Geç kaldım.
Bekle.
<laughs> Abi aşağı düştün. Hem de çok op düştün.
Nerede?
Gördün mü bak önünde. Lan neredeler?
Ha Blaze. Gel gel gel, burası çok önemli.
Blaze mi onların adı? Dur bekle bekle, canım az. Abi sen yerin içerisindesin.
Abi bir şey olmaz abi. Buradan burası çok önemli abi.
Abi az önce buradalardı. Nereye gittiler?
Respawn olmuşlardır.
Abi lavın içerisinden gitti. Helal CCC.
Abi adamım oğlum ben.
Lan bu blokları kim yapmış?
Abi işte burası neydi buranın adı ya?
Neydi lan? Ben de hatırlamıyorum.
Bir kale işte abi. Nether şeyler falan var. Ward falan var da.
Abi bir şey bulabilecek miyiz?
Devamı.
Bir şey.
Ölmedim, atlayabilirsin.
<laughs> Denemiştim. Vurma canım az.
Vurma lan, canım az. Benim de az.
Sakın vurma.
Sen de. Hele ki burada asla abi.
<laughs> Denerim ha.
<laughs>
Dur lan ben atlayacağım.
Aa bak.
Gel lan atlayalım.
Mal mısın oğlum? Bir köprü yapacağız şuradan.
Keşif.
Aynen abi, keşife çıktık. Abi keşke daha fazla obsidyanımız olsaydı şey yapardık. Bir tane daha portal yapardık.
Aynen başka yerlere bakardık dünyanın da.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Lan çekil.
<laughs> Hadi.
Lan çekil. <laughs> Çekil.
Abi dümdüz ilerlet işte.
Ah, ay abi az daha CTRL'ye basamıyordum. Zıpla. Zıpla.
Hayır. <laughs>
<laughs> Oo! Ateşe düşüyordum az daha. Ayı. <laughs>
Dur biraz Nether'a kalalım abi. Nether.
Oyun takıldı lan bir saniyeliğine.
Abi bir zahmet burası Nether yani, lav var o kadar. Bende de takılıyor.
Bir de full kalitede oynuyor.
Ben de full kalitede oynuyorum abi.
He, harbi mi lan?
Evet grafikler gerçekçi de.
Diğerleri abi. <laughs>
Hızlandırma kapalı sadece.
Abi onu ben de kapatıyorum. O boşuna kasma yapıyor. Çok önemli değil o.
Görüş mesafesi 8. Ama güzel gözüküyor ya.
Evet. Görüş mesafesi 8'den fazla olmasına gerek yok ki abi.
Aynen abi istediğini görüyorsun. Ne gerek var? Senin ne ittiresim geliyor. Ah!
Az daha sana vuruyordum. İçime girme öyle mal.
İşte sanırım bak. Acıktım ben. Daha yeni yemek yedim.
Abi şu karşıda at şeyler var. <laughs>
3 kalp.
Kaç?
3,5. Gel de seni tokatlayayım.
Okey. Sıkıntı yok. <laughs>
Ah be bura havada vuracak.
Ben de onu denemiştim az önce sana.
Dur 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 dur.
<laughs>
<laughs> Yüz kanka sen.
Yay!
<laughs> Ben yolumu yaparım ne olur ne olmaz.
<laughs> Abi lavda yüzüyor, bir git ya.
Ne gaz var. <laughs> Gaz var.
Yay.
Gaz bizi döver burada abi.
Abi o zaman run. Run çabuk run hem de.
Run Forest.
Abi çekil.
<laughs>
Yeter mi?
Abi çok iyiydi bu. Hele bir şey yaptın güzel.
<laughs> Abi çok hızlı kazıyor, inanılmaz hızlı.
<laughs>
Ay düşecektim az daha. Aa!
Ah!
Kaç <laughs>
<laughs> Ne var lan? Kim atar yapıyor? He? Gerizekalı. Gel lan.
Abi şu arkadan seni bir ittirsem var ya.
Adam mısın sen? Adam mısın? Gel abi.
Abi dur dur. Abi bekle bekle.
Buradan kazıyoruz abi.
Aynen abi şuradan göm.
Hila la hila.
<laughs> Oh!
<laughs>
Altı nereye kazıyorsun? Çıktık tamam. Güzel yere çıktık.
Hila.
Ghost nerede?
Abi senin sesine tüküreyim ya. Ghost değil Ghost.
Ghost Ghost. Ghost Gamer falan.
Ghost Gamer Turgut abi. Adana yollarında pamuklarda.
<laughs>
<laughs> Neyse Turgut abi diss atmasın bana.
Abi bir dakika. Heh, tamam. Rahatım şu anda.
Abi senin bilgisayarın ne kadar dandikmiş. İkide bir sorun var lan bilgisayarında.
Ne diyorsun lan sen? Kafam ters döndü sadece.
Diyorsun. Abi bir dakika, abi bir dakika bilgisayar, abi bir dakika bilgisayar dondu, abi internet gitti, abi bir şey oluyor.
Abi internette bilgisayar ne alaka? Skype'ımı çökertiyor. Herkes 10 defa arıyor. 10 defa, 10 kişi aynı anda 10 defa arıyor. Gerisini sen düşün.
Artık Skype'i temizleyeceğiz ya, yeter. Ha, sileceğiz artık.
Aynen beyler, Skype'teki herkesi silmem gerekiyor.
Ha.
Gerçekten Skype'ım çöküyor çünkü.
Tekrar eklersiniz, kabul ederiz de yani. Belki.
Aa.
Herkes değil ama.
Spam yapanlara ya da reklam atanlara zaten direkt engelliyorum da.
Grup ekleyenlere sövüyoruz.
<laughs> Abi grup ekliyor adam, tamam mı? Lan çok merak ediyorum, çağrıdalar çünkü. Giriyoruz abi. Alo. Oo Mervan abi.
Abi. Mervan'la konuşuyordum tam bugün bu videoyu çekmeden önce.
Muhammed gel.
Abi birisi çağrı ekledi beni. Girdim abi çağrıya.
Gel abi gel gel gel.
Alo. Niye ekledin? Muhammed abi. Video çekecek misiniz? Kanalda görürsün. Kanalın ismini versene diyor bana.
Abi şu anda efsane yerdeyiz. Onu bunu boş ver şu anda.
Abi burayı biliyorum ya.
Bir şey chest var mı chest? Abi ya bir abi gel gel gel.
Oraya Glowstone beleşe.
Çabuk gel çabuk gel.
Abi koşamıyorum. Açlığım var.
Ben de çok pis acıkmışım. Abi gel, canavarı buldum.
Abi yukarıda glowstone vardı.
Abi tamam, o glowstone önemli değil abi, gel gel.
<laughs>
Lan dur, burası değil.
Kastı.
Gel abi. Aynen bende de kasıyor.
FPS'ye düştü bir anda.
Gel abi, dal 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 dal. Bak.
Hilo!
Oo!
Hilo! Kaç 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 kaç.
Dal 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 dal. Kırdım kırdım.
Niye kırıyorsun?
Mal kırmayıp ne yapacağız?
Abi buraya tuzak yapardık ya.
Ne yapardık?
Tuzak.
Ne tuzağı manyak.
Abi Blaze Farm yapacaktım ben buraya.
Ya bir git manyağa bak. Canıma tak etmişler falan. Ya
Kime tamam dedin?
cümleyi oluşturamadım, kendi kendimi susturdum. <laughs>
Ya bir faktör ol git ya.
Abi dağılalım o zaman burada.
Ya Gast sus artık ya.
Bu ne lan? Ya ağlıyor mu lan bu?
Tamamlayamamış. İnşaatçılar şey olmuş, pes etmiş.
<laughs> Yönetim istifa.
İstifa. <laughs> Bak yukarıda glowstone vardı, yukarı çık.
Abi, ben burada merdiven olduğunu bile görmedim ki.
Ya burası değildi ya. Glowstone.
Abi üst kata çıktık. <laughs> Ne oldu lan? Anneni keseyim. Abi gel, bir tane daha var gel.
Atla.
Hululululu. Abi tek vuruş söylüyorlar zaten.
Dur neyse kır ya, hiç uğraşamam.
Ya abi. Aa! Muhammed ölüyorum.
Aldım.
Abi adam alevlerin içinde başarımı kazandı, okey.
Ya. Ya. Ben kapatıyorum abi. Hadi görüşürüz.
Gel abi gel şuradan gir. Aa, aha senin dediğin yer galiba.
Ne?
Burası senin dediğin yer mi?
Aynen. Çekil lan, benim bunlar. Oh, kapıyı bir çarptı annem.
Za.
Çat diye kapının. Gerçi ceylan var odada.
Za.
Aldığımız torçları kullanalım biraz.
Abi buradan geldik zaten de neyse. Gidelim. Gel abi şuradan gidelim. Sanki burası neresi?
Turn down for what? Tamam sus.
Bence de abi. <laughs>
<laughs> Bir şarkı söylettirmiyorsunuz ya. Siz çok kötüsünüz. Siz
Za double kapı falan.
Double kapı.
Abi.
Pentakill.
<laughs> O video aklıma geldi.
<laughs>
<laughs>
Wiggle wiggle wiggle.
Belki üşenmezsem editlerim onu.
Neyi?
O videoyu. Bu videonun üstüne.
<laughs> Oğlum o videoyu var ya, kullanırız bir ara. Şimdi değil de.
Kullanırız abi. İkimizin VS'sinde. <laughs>
<laughs> Daha noob noob noob.
Abi git ya. Abi git ya.
<laughs> TP lan.
Ne tepeleneceğim be, çıktım bile.
Adam emeğiyle çıkıyor. Daha çıkamadın mal. Şimdi çıktın.
Mal.
Boşuna çıktın. Tövbe tövbe.
<laughs> Abi tam da arkadan trolleyecektim seni. <laughs> Kılıcımla.
Sonradan mı fark ettin?
Abi bir baktım sesin kesildi. Aha dedim kesin bu şeyde. Uçurumun kenarında. 2,5 kat.
Yıldızların altında. <laughs>
Abi yine mi daldın oraya?
Nereye? Yok lan şey aldım.
Deşmişsin.
<laughs>
Abi burada başka bir şey kalmadı ya. Başka ne var abi?
Abi bildiğin kreatifdeyiz, ne yapayım? Başka ne mi kaldı?
Aleve de abi aleve değdim yanmadım.
Abi başka bir şey kalmadı gibi ya.
Uf. Çok totoş adamsın oğlum sen.
Başka bir şey kalmadı gibi abi. <laughs>
Pislik.
Geri geliyoruz hadi.
Okey.
Vurmaya sakın. Lagım olabilir.
Ya ne vuracağım ya.
Senden beklenir abi.
Pislik. Ama her şey senin yüzünden.
Abi <clears throat> şimdi benim aklımdaki şey yapalım ya. Çok fazla inşaat yapasım var şu an.
Muhammed. Abi bana garip garip şeyler gelmiş.
Ne?
Şunlara bak.
<laughs> Bunlar zombi bak. Kılıçla altın parçası şeyden düşüyor. Zombiden. Şu çubuk da o blaze'den düşüyor. Uçan ateşliden. Bununla şey yapıyoruz abi.
İksir yapmamıza yardım ediyor bu.
Abi dur bak çok güzel bir şey geldi aklıma. Dur dur dur.
Abi <laughs> ben de geliyorum.
<laughs> Lan abi <laughs> altı delikmiş görmedim. Bak şimdi ne yapacağım. Çekil.
Bu ne? Abi bu ne?
Bu abi çıkarken yavaş, çıkarken yavaş olacağız.
<laughs>
<laughs>
Abi ben de çıkayım. Ben hemen şöyle çıkarım abi. Dur. Olmadı.
Evet abi ben de aslında şimdi onu şimdi. <laughs>
<laughs> Abi malsın sen ya. Diş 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 diş.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Zaten amacım aşağı atlamaktı.
Daha ben taşla kapatırım burayı. Tahtam yok.
Abi o zaman ben buraya yapacağım, dur dur.
Abi buraya yapma. Kaçarken ne yapacağız?
<laughs> Dur abi.
Creeper'lar takılsın burada.
Abi çok efsane oldu bence. Halı flex gibi.
<laughs> Giremedi.
<laughs>
Abi çok gerçekçi oyun ya.
Tamam. Ya abi ya grafikler best. <laughs>
<laughs> Texture pack. Abi bak şimdi benim fikrimle baksana abi şuraya. <laughs> İnanmış ya.
Abi içeride zannettim yemin ediyorum. Tekstür pekte şeyler oldu ya.
Abi. Şimdi <laughs>
Ne yapıyorsun abi sen? Kafası güzel çocuğun.
yemek yiyecektim. <laughs>
<laughs> Abi mal ne yapıyorsun? <laughs> Çocuk ya. Ne koyacaktım ben chest'e başka?
Bir tane daha chest koyacaksın. <laughs> Abi ben nereye yapacağız abi fırın odasına?
Ya üf. Abi onu sana ayarlayacağım dedim, ne bileyim ben.
Abi işte sen bana yerini söyle.
Dur bir çekil.
Bana bir oda lazım abi bildiğin. Oda yapacağım kendim bildiğin.
Abi kaz aşağıya. Hayvan gibi şeyimiz var. Kazmamız var.
Hayır abi aşağısı değil, benim aklıma öyle bir şey, dışarıya yapacağım. Ondan sonra şu farmı da geliştireceğim abi.
Işık. Abi farmı geliştir. Abi sen oradaki var ya bütün şeyleri kırdın. Enchant yapacağız diye.
<laughs>
Pislik. Sonra hiç kalmadı. Gidip onu tekrar bulmamız lazım. Pislik ya.
Abi chest'te var biraz. Chest'te var biraz.
Var mı? Abi onu ekmemiz lazım. Her şeyi kırdın ya.
Abi evin arkasına yapıyorum fırın odasını.
Sen onu bul. Bu arada arkadaşlar facecam sadece bu bölümüne, belki bir dahaki bölüm için de, yani bölümü ikiye böleceğimiz için olmayacak. En kısa zamanda tekrar double facecam yapacağız.
Ve mikrofonları halledeceğiz.
Aynen. Bu arada olur da bir fail olursa videoyu kapatabilirim. Sonra neden kapandı, neden outro'yu yapmadınız, outro ekleyeceğim de.
Outro ile alakalı hakikaten.
<clears throat> Outro derken yani çıkışı yapmayacağım ya.
Mal.
Like atın vesaire falan.
Outro başka bir şey. Mal.
İkisi de çıkış demek. Mal.
Ya zombi ne geliyorsun? Siz neyine bana gelmek? Gelene kadar zaten ben yap. Mal.
Bana şeyleri Nether kuvarsını nereye koyuyoruz? Ha buldum, bu mu? Aynen.
Kor chest'e ya. Kor chest'e.
Ender Pearl'lerin ve Iron'ların olduğu yere koydum.
Ya zombi. Mal mısın abi? Senin yüzünden bloğu yanlış yere koydum. 2 saat kırmakla uğraşacağım.
Ya zombi ne malsın, keşke ölsen. <laughs>
Allah öldü zaten. 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Lan çakmak taşları nereye lan?
Abi koy bir yere ya.
Üf! Koyacağım sana şimdi. <laughs>
<laughs> Mal.
Gülüyor gülüyor ama <clears throat> tamam soruyorum. <clears throat>
<laughs> Abi yine zombi geldi. Bu da altın kafalı. Zengin zengin züppe bu. <laughs>
Abi su içmem lazım.
Ben de sanırım. 2, 3,
Şunu aşağı pişirmeye koyacağım. Şunları şey, oraya.
7.
Abi bize ok lazım. Ok yapmamız lazım.
Abi ok candır, gerisi heyecandır.
Do you hear me?
Ay fuck neyse.
<laughs> Fuck you.
Fuck you too. Kanka bana bir crafting yapıp getirsene.
Yep, I coming. Var mı zaten? Bir tane mi?
Bir tane bir tane.
Where are you?
Evin arkasında. O evin içindeki fırınlar da duracak da burası böyle şekil olsun diye yapıyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Ay çok çok güzel. Arkana bak.
Ya gerizekalı mı?
<laughs>
Thanks bro. <laughs> Abi chest'te hiç yok bir şey bu.
Asist yap.
Hiç şey yok bu arada.
Ne?
Kağıt yapmak için kullandığımız şeyin adı neydi?
Sugar cane.
Ha, pislik, şeker şeyleri.
Şey.
Unuttum adını.
Abi bir şey olmaz. Enchant'ımızı yapacaktık mı yaptık işte.
Abi o kadar level biriktirdim ben. Yeni kılıcım bitmek üzere benim. Hayır, hayır, hayır. Aa, patlamadı. Allah'ım son anda kılıçla vurdum, patlamadı. Ne oluyor? Kaç tane şey var? Za aşağı düşerek öldü gerizekalı. Murat ne yapıyorsun lan?
Abi bilmiyorum ya, şuraya bir şekil yapmaya çalışıyorum da.
Za gene yay düşürmüşüm. Kullanırım ben onu. Toprakla ben şu delikleri kapatayım lan bari. Çok gıcık oluyorum onlara.
Abi sana benim envanterden item atsam götürür müsün şey chest'ten?
Niye ki?
Abi hiçbir şey yapamıyorum ki böyle. Craft yapmam lazım da yapamıyorum.
Abi yere at, sonra toplarsın.
Silinmesinden korkuyorum. Bunu yaşadık bir kere ben.
Chest. Yok mu chest?
Tahtam yok.
Abi o biz bayağı bekletmiştik ama. O kadar şey olmaz, merak etme.
Neyse dur.
Ben ne yapacaktım? Blok alacaktım. Delikleri kapatacaktım.
Abi şu zombi etini ben ne yapayım mal.
Mal ya.
Vallahi mal ya.
Yalnız şu evin girişindeki çok güzel oldu.
On numara mal hem de ya.
Abi bir vuruyorum uçuyor gerizekalı ya. Üf, sonra level'larını almaya gitmek zorunda kalıyorum.
Ya man ya gel gel gel. You know how to play? Ha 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 ha. Yanmadı lan.
Yes man. Yes I want. Piç.
Come on. Ya işte gerizekalısınız abi siz. <laughs>
<laughs> Yine konuşuyoruz.
Zombilerle onlarla biraz oyun oynadım da. Abi kritik vurunca 2 vuruşta ölüyorlar. Normal vurunca 3 vuruşta.
Üf, kürek lazım.
Atan mı?
Ha, bana gelsene bir. Her şey lazım.
Attım.
Nereye aldın?
Attım attım gel al. Attım gel al.
Bekle, bir şey daha lazım olabilir. Bekle bir düşüneyim.
Şu da. Şu da.
Şunları alsana abi ya benden.
Abi benim de envanteri atma ya. Abi at yeri alırsın sonra.
Ver ver. Üf fuck you. Kas düşsünler bana ne ya.
Ne var ki lan? Allah'ın ne var üstümde?
Abi çok şey var üstünde abi.
Za patates. O dilde Muhammed.
Odasının altını full netherrack yapacağım ki yanmasın.
Bir patatesle çıkmıştık bu yola.
Ve o patatesler.
Kim yürüyor diyecektim. Bu gerizekalı yürüyormuş.
Aa dur dur, aklıma güzel. Altını şey yapacağım. Taş yapacağım. Git da üşeniyorum.
Aha büyücü. Büyücüye gidiyorum ben. Geber lan. Ne çıktı? Beyaz bir şey çıktı. O neydi lan? Araya aldılar. Araya aldılar.
Sıkıştırdılar bana, koruyun.
Lan. Lan ölüyorum.
Cover me, cover me.
Taking fire and assistance. <laughs>
<laughs>
Abi şerefsiz işte ıskalamıyor oku. Geber lan. Mal.
I had a dream I could buy my way to heaven. When I awoke, I spent that on a necklace. I told God I'll be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. To whom much is given, much is tested. Get arrested, guess until he get the message.